Merhabalar sevgili dostlar. Aslında tuhaf bir şey oldu biraz. Yayında bir sıkıntı oluştu. Burada da var mı bilmiyorum şu an. Var mı? Şöyle bir bakalım. Evet, burada da var. YouTube canlı yayında o zaman sıkıntı var şu an. Evet değerli dostlar, sesimi duyuyor musunuz? Duyan varsa lütfen chat'e yazı versin. Çünkü YouTube canlı yayında bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Şu an YouTube'dan canlı yayın yapılamıyor. Sebebini çözemediğimiz bir olayla. Bakalım başkalarında da var mı? Yok. Çoğu insan şu an canlı yayın yapamıyor galiba. Şu an görünüyor muyum acaba? Evet, YouTube görünüyor muyum arkadaşlar bilmiyorum. Ha, geldim galiba değil mi? Ha, tamam, herhalde oldu bu sefer. Selam <laughs> arkadaşlar. Görünüyorsak ne ala. Evet, göründük demek ki. Şöyle, yayınlarda bir sıkıntı var. StreamYard üzerinden giremiyorum. Çok garip bir şekilde. Evet, galiba bir yayın problemi yaşıyoruz arkadaşlar. Evet, ne zaman başlayacaksın? Chat'te soruyorlar demiş. Valla başladık ama başlayamıyoruz. YouTube'da sorun var. Şu telefondan da bir bakayım ben. Yani şu an YouTube'un her yerinde galiba sorun var ya.
Karşıya Aydın Büyükşehir Belediye o bina milli irade hırsızlarının
Ne dinletiyorum ben size?
CHP ekledi ya. <laughs> CHP. Arkadaşlar şu an geliyor mu? Ekran donuyor Mustafa Bey. Geliyor gidiyor. Şöyle arkadaşlar galiba şöyle bir hata var. Bunu söyleyeyim. Yayında problemler var. Arkadaşlar YouTube'dan yayın yapamıyoruz. Yani YouTube şu an problem oluşturuyor. Bir engellemem var. Galiba sesim gelmiyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Almanya'da da var diyor. Evet, yani demek ki genel olarak var. Burada da YouTube'da problem var. Şu an canlı yayın yapamıyorum arkadaşlar. Evet, yani şu an <laughs> YouTube'da canlı yayında şu an çökme var yani. Çok şükür derken <laughs> arkadaşlar şu an tuhaf bir haleti ruhiye içerisindeyiz. Geliyor mu sesim, var mıyım bilmiyorum vallahi ya. Evet, yayın yok arkadaşlar, bitirdik. Evet, yayınlar açılmıyor yani.